Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. 6.10 yaması yayınlandı. Bu yamada neler değişiyor, neler güçleniyor, neler zayıflıyor, bunları kontrol ediyor olacağız. İlk olarak Taliyah şampiyonumuz vadiye inişini yapıyor. Hikayesini de çok yakında yapacağız. Çıktığında oynanışını istiyorsanız PBE sunucusunda kartı tıklayabilirsiniz. Anivia ile devam edelim. Anivia'mız güzelce güçlendirilmiş. Ultisinin saniye başına mana bedeli her seviyede 10 azaltılmış. Kullanım menzili arttırılmış. Başlangıç yarıçapı arttırılmış ve Zhonya bastığınızda artık ultiniz aktif kalıyor. Swain bunu yapabiliyor, Morgana bunu yapabiliyor. Anivia niye yapamasın demişler. Haklılar. Ama Anivia biraz kontrolden çıkabilir gibi göründü bana. Bakalım neler olacak. Aurelion Sol'ün W yeteneğinin bekleme süresi sonraki seviyelerde, son seviyelere doğru arttırıldı ve ultisinin hasarı her seviyede 50 azaltıldı. Ejderhamız oynaması biraz zor ama birazcık can yakıyordu. Biraz yerinde bir değişiklik diyebiliriz. Cassiopeia'nın Q yeteneğinin menzili 100 arttırıldı 750'den 850'ye. Ayrıca zehirli patlamanın hareket hızı ilavesi artık daha uzun sürede ortadan kalkıyor. Daha çok hareket hızı elde edebiliyoruz böylece genel toplamda. W'su zehirin bekleme süresi ilk seviyelerde azaltıldı. Minimum menzili azaltıldı ama maksimum menzili arttırıldı. Daha uzağa gidebiliyor artık. Ayrıca yüzey şekillerine isabet ettiğinde durmuyor artık. İçinden geçip gidiyor. Fiddlesticks artık 5 saniye hareketsiz kaldığında bir korkuluğa dönüşüyor. Bu ne demek oluyor gerçekten anlamadım. Sadece görsel bir değişiklik mi yoksa yeni pasifiyle falan bir alakalı bir durum mu anlamadım. Göreceğiz. E yeteneğinin sekme sayısı 7'den 6'ya indirilmiş. Birazcık üzmüş. Yapacak bir şey yok. Fizz'in ultisi son yamada birazcık sıkıntı çıkarıyordu. Bu yüzden özetle bu sıkıntılar giderildi. Artık üstünüzde Fizz ultisi size hedefliyken yani böyle Fizz ultisi çıkıyorken, dişler gelmişken QSS basarsanız yavaşlatma etkisinden kurtuluyorsunuz ama hala ultinin hasarını yiyorsunuz eğer yanlış anlamadıysam. Bir Fizz oyuncusu olmayarak, çünkü Fizz oyuncuları kötü insanlardır. Aloy'yi yok etti Riot bildiğiniz üzere son yemeğiyle birlikte. E yeteneğini aldılar, oyundan sildiler. Şampiyonun koridor safhasını rezil ettiler. Sonra da dediler ki bari W'nun bekleme süresini azaltalım da zaten lane'de 2 gram mana bulamayan, mana sıkıntısı inanılmaz yüksek alan bu şampiyonumuz ilk seviyelerde hazır eşyası da yokken daha çok W atabilsin. Yine manası bittiği için atamasın, bekleme süresiyle alakalı bir sorun olmasın. Tamamen sarkastik konuştum. Ama anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Yine de sıkıntı çıkarsa diye anlatayım. W'nun bekleme süresi azaltıldı ama bunun bir anlamı yok. Çünkü Aloy'un zaten manası bitiyor. Aloy hala çöp. Maalesef güzel şampiyon, yazık ettiler. Bu konuda bayağı doluyum evet. Daha fazla flamelemeden geçiyorum. Jinx'in roket atarı olan kılıç artık temelde daha hızlı. Kendi kendine daha hızlı. Ama sizin dışarıdan satın aldığınız saldırı hızından Daha az etkileniyor. Eskiden aldığınız saldırı hızının %85'inden etkileniyordu. Artık aldığınız saldırı hızının %75'inden etkileniyor. Özetle bu. Malzahar uçtu gitti bildiğiniz üzere bu yamada. Çok can yaktı. Sürekli banlandı. Pasifinin bekleme süresi 23 ila 6 saniye arasında gidip geliyordu. Artık 30 ila 6 saniye arasında gidiyor seviye atladıkça. Kısacası ilk seviyelerde bekleme süresi biraz daha uzun. İlk seviyeleri zayıflamış Malzahar'ın. Ayrıca artık bekleme süresinin doluşunu böyle daha rahat görebiliyoruz. Yeterli mi bu nerf? Bence değil. Bakalım. Master Yi son değişen eşyalarla birlikte biraz bir kimlik krizi yaşıyordu. Bu yüzden W yeteneğinin seviye başına yetenek gücü oranı 0.25'e çıkarıldı 0.15'ten. Ayrıca E yeteneğinin hasarı her seviyede bir miktar arttırıldı. Son seviyede 15 olmak üzere E yeteneğinin aktifi bu arada, pasifi değil. Nocturne ve Shyvana artık yetenek gücü oranına sahipler. Nocturne pasifinde, Shyvana ise W yeteneğinde. Baron'dan geliyordur, Guinsoo'dan geliyordur, başka bir eşyadan geliyordur. Yetenek gücü veren çok şey var. Bu şampiyonlardan hiç yararlanamayan, bu özür diliyorum güçlendirmeden, bu yetenek gücünden hiç yararlanamayan şampiyonlar yazık oluyor bunlara. Birazcık onlar da yararlansın denmiş, yetenek gücü eklenmiş. Swain. Swain artık seviye başına can aldığında 78 değil 90 alıyor. Daha çok maksimum canı artıyor. Q yeteneği 10 canın altındaki minyonları attığınızda anında yok ediyor. Ufak bir hata gidermesi var. Ultisi artık sizin verdiğiniz hasarın belli bir yüzdesi kadar iyileştirmiyor sizi. Minyonlara karşı %15 iyileştiriyordu. Şampiyonlara karşı %75 iyileştiriyordu. Artık yetenek gücü oranı var ve belli bir hasarı var. Belli bir, daha doğrusu matematiksel değeri var. Bu sabit değer üstünden yetenek gücünüzü ekleyerek sizi iyileştiriyor. Ne kadar hasar verdiğiniz önemli değil. Acaba Tank Swain mi geliyor diye bir düşünür insanlar. Ama yine de hala yetenek gücü oranı var. Bakalım artık hedefleri rastgele seçmek yerine Swain'e en yakın şampiyonları seçiyor ultisi. Taric'in ultisinin görselliği arttırıldı. Tryndamere için değişen çok bir şey yok. Sadece belli bir yüzdeden çalışmaktansa düz 30-50-70 canın altına düşemiyorsunuz. Vel'Koz'un pasifinin yetenek gücü oranı 0.4'ten 0.5'e yükseltildi. Ultisinin yetenek gücü oranı 1'den 1.25'e yükseltildi. Vel'Koz çok vuracak. Vladimir'in Q yeteneği biraz daha geç, yani şey bu kan hırsı moduna girme modunuzda daha uygun bir vakitte aktif oluyor. Kullanması daha kolay oldu. E yeteneğini patlattığınızda W havuz halindeyseniz ondan çıkıyordunuz artık. Çıkmayacaksınız mantıklı olarak.
Ultisi de verdiğiniz hasarın %50'si kadar sizi iyileştiriyordu. Artık sabit bir değer artı yetenek gücü kadar iyileştiriyor. Tıpkı Swain'de olduğu gibi. Ayrıca her ekstra şampiyon için %50 artıyor bu hasar. Atıyorum 2 şampiyon tutturduysanız bu değer artı 100, bu değer artı bu değerin %50'si kadar can dolduracaksınız. 5 kişiye tutturduysanız mis gibi can dolduracaksınız. Tertemiz. Zyra'da son yamada çok güçlü şampiyonlarımızdan bir tanesi artık tohum çıktıktan 1,5 saniye sonra değil, 1 saniye sonra ezilebiliyor. Daha erken ezebiliyoruz tohumları. Enteresan bir nerf. Kırmızı ve mavi diriliş simgelerinin boyutları küçültüldü. Diğer yaratıklar kadar önemli görünmesinler diye ilk minyon dalgasındaki minyonlarımız artık arkadakilerden birine rastgele vurmayacak. Nizami bir durum oluşacak. Dağ ejderi artık verdiğiniz gerçek hasarı arttırmıyor. Arttırması zaten çok mantıklı değildi. Okyanus ejderinin ne kadar OP olduğunu hepimiz biliyoruz sanırım. Gerçekten inanılmaz can ve mana dolduruyor. Bu yüzden de artık bari savaşta can ve mana doldurmasın denmiş. 5 saniye içerisinde herhangi bir şampiyon ya da kuleden hasar almadıysanız can doldurmaya başlıyorsunuz. Kuleler artık arkadan dolaşma ilavesi devredeyken gerçek hasarın %66'sını yok ediyor, iptal ediyor. Gerçek hasarı çok kolay yıkılmasınlar diye yapılmış bir değişiklik. Jilet gibi yeni gelen Efsun'umuz jilet gibi çok iyi verim vermiyordu ki demek ki ormancılarına saldırı %40'tan 50'ye artırılmış. Ayrıca hedefin azami can miktarının %3'ü değil %4'ü kadar hasar veriyor. Güzel, sağlam bir güçlendirme olduğunu söyleyebiliriz. Güzel bir buff. Sihirdar büyülerimizde nihayet değişiklikler var. Çünkü şu an herkes sıçra tutuştur, sıçra ışınlan tarzında gidiyor. Şifra, şifra, şifra. Sıçra şifa şeklinde gidiyor. Şifaya alternatif olarak bariyer, sıçraya alternatif olarak da hayalet getirilmiş. Hayalet bir hayli güçlendirilmiş. Zaten çok nadiren de olsa kullanan da oluyordu. Singed, Yi ya da Hecarim gibi. Bekleme süresi hem 210'dan 180'e indirilmiş, 30 saniye kısaltılmış, hem de bütün seviyelerde %20 hareket hızı vermek yerine ilk seviyede %28, son seviyede ise %45 hareket hızı veriyor. Az değil, güzel bir buff. Bakalım metaya sokmaya yetecek mi hayaleti? Muhtemelen hayır. Ama en azından denemiş olacak Riot. Bariyerinde bekleme süresi 210'dan 180'e azaltıldı. Bence hala şifanın yerini alamayacaktır. Çünkü şifa ile yakınınızdaki bir dostu kurtarabiliyorsunuz. Bariyerle bunu yapamazsınız. Şifa ile uzun vadeli bir hasar üstünüzde tutabiliyorsunuz. Bariyerle bunu yapamazsınız. Şifa agresif de kullanılabiliyor. Siz adamı kovalarken size ve dostlarınıza hareket hızı vermek için kullanabiliyorsunuz. Bariyer bunu yapamaz. Peki neden bariyeri seçelim o zaman? Şifa da şunları yapamıyor. Mesela tutuştur etkisi şifanın %50 gücünü alıyor.
Bariyer ani hasarı daha fazla tutuyor. Üstünde tutabildiği hasar miktarı şifadan daha fazla. Bu noktada mesela bir Karthus ultisine karşı bariyer daha etkilidir. Bir Zed ultisine karşı bariyer daha etkilidir. Ama genel olarak hala özellikle verdiği hız ve dostlarını kurtarabilme özellikleri sayesinde şifa metada kalacaktır. Bu noktalar bizi çok ilgilendirmiyor. 6. ve 7. Seviyeler geliyor ustalık seviyelerinde. Nihayet bunlar da yükseltiliyor. Tıp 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 tıp. Bunun dışında giderilen hataları tek tek incelemeyeceğiz. Yeni gelen kostümlerimiz Super Galaxy serimiz var. Bahsetmiştik. Shyvana, Kindred Fizz ve Freljord'u Taliyah. Yayınlarımız bundan sonra Twitch'te olacak arkadaşlar. Twitch TV/StrateraTV'de olacak. Twitch'e full geçişimizi yaptık. Yaptığımız anketler belli çalışmalar sonucunda bunun en doğru karar olduğuna karar verdik. Sizlere bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyor. Salı, cuma, pazar akşamları 20.00'da Twitch yayınlarımıza hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.